Biz Musyan-Der Sosyal Yardımlaşma Derneği olarak belli dönemlerde size daha önce de bahsettiğimiz gibi akrabalarımızı bir araya getirmek için belli etkinlikler yapıyoruz. Bu etkinliklerden birisi de dernek merkezimizde yemek, çiğ köfte ikramlarında bulunuyoruz. Bu etkinlik de bunlardan birisi. Sizin de şahit olduğunuz üzere büyük bir kalabalık bu etkinliğe iştirak etti. Akrabaların buradaki temel amaç aslında akrabalarımızla bir araya gelebilmek. Yemek bunun biraz bahanesi gibi. Bir araya gelip güncel dönemde neler yapabiliriz, ilerleyen dönemde etkinliklerle ilgili neler yapabiliriz, bilgi alışverişinde bulunmak temel sebep. Tabii dediğim gibi bu yemek vesilesiyle akrabalarımızı bir araya getirebilmek, özlem gidermek, yapacağımız projelerle ilgili bilgi alışverişinde bulunmak. Bu amaçla belli dönemlerde bu etkinlikleri yapıyoruz. Daha önceki röportajımızda da bahsettiğimiz gibi Bu sadece etkinliklerimizden bir tanesi. Zaten kalabalığa dediğim gibi siz de şahit oldunuz. Büyük bir katılım oldu akrabalarımızla beraber. Şimdi yemeğin akabinde tatlı ikramı, çay ikramı ve daha sonra koyu bir sohbet eşliğinde derneğimizin faaliyetleriyle ilgili bilgilendirmeleri de yapacağız.